Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta laboratuvarda elektronların elektrik ve manyetik alandaki hareketini, yani E bölü Ö M oranını laboratuvarda yapmıştık deneyi. Bu deneyin teorisini anlatacağım size. Tabi arada soru sorabilirsiniz. Önce bir deneyimizi hatırlayalım. Şuradan bir tane filamanımız var arkadaşlar. Şöyle. Bu filamanımız neye bağlı?
Elektrik voltajı.
Evet, bir voltaja bağlı. V diyelim. Artı eksi. Şuradan ısıttığımızda elektronlar ne oluyor? Dışarıya çıkıyorlar. Tamam mı?
Kuyruğundan elektronlar.
Şimdi bu elektronların V'leri yaklaşık sıfır, tamam mı? Hızlı değiller. Ama biz şuraya bir tane yüksek voltaj uygularsak, şimdi buraya bağlayalım. Buraya bir pozitif yapalım. Tabi burası da yüksek voltaj. Artı 5000 kilovolt. Tamam mı? Şuradan elektronlar ne olacak? Hızlanacaklar. Elektronlar şöyle hızlandı. Tamam mı? Buradaki ne oldu? Hızları bayağı arttı. Artık sıfır değil ve kinetik enerjileri EK eşittir ne olacak? 1 bölü 2 mv kare. Tamam mı? Bu da ne eşit olacak? E eşittir QV. V'miz burada, tamam mı? Q'muz da nedir? Elektron yüküdür. Ve bu da ne olacak? Şöyle bir ekrana, fosforlu ekrana şöyle kareli bir ekranımız var. Çarpınca ne oluyor? Sapıyordu. Şöyle normalde dümdüz geliyorlar. Ama bir elektrik alan olursa şöyle yeşil yapalım. Diyelim ki şurası artı, şurası eksi. Elektronlarımız nasıl sapacak? Artıya doğru, negatif oldukları için şöyle parabolik bir sapma olacak, tamam mı? Burası elektron izi. Bunu aynı zamanda manyetik alan da uygulayabiliyoruz. Manyetik alanda Helmholtz bobinlerimiz var, tamam mı? Karşılıklı. Şöyle. Burası Helmholtz bobin. Tamam mı? Burada da bir manyetik kuvvet oluşuyor. Oluşan manyetik kuvvetimiz de nedir arkadaşlar? Şuradan. Bu F, bu elektrik alan. Bir de elektriksel kuvvet vardı. Burada gerçi FQE dediğimiz buna F diyelim arkadaşlar. FL. Bir de FB var. O da nedir? Q V çarpı B'dir.
Şurada bu da bizim kuvvetimiz, tamam mı? Aslında Lorentz kuvveti var. X'in toplamı oluyor. Elektronun üzerine etkiyen net kuvvet ne oluyor? Q parantezinde E diyelim aslında. Neyse QV artı QV çarpı B. Şu vektörel çarpımdır arkadaşlar. Çünkü şu x'i vektör. Tamam mı? Şimdi buradan F'imiz de bu. Buradan biz neyi hesaplamaya çalışıyoruz? E bölü M oranını. E bölü M oranını bir hesaplayalım. E bölü M. Tamam mı? Şimdi burası ayrıca bunu siz şey olarak yazmak istiyorsanız ne olur? Q çarpı V çarpı B sinüs teta olur. Yani aradaki açının sinüs şeklinde hesaplıyoruz. Şimdi ben devam ediyorum. Şimdi manyetik alanda biz biliyoruz ki şöyle F eşittir Q çarpı VB dedim. F eşittir Q çarpı V B. Aradaki açı 90 derece ise dikse, yani B ile V birbirine dikse, B V hızımız birbirine dikse QVB oluyor değil mi? Bu neye eşittir arkadaşlar? M
Merkez kuvveti.
V kare bölü R. Tamam mı? Merkezkar kuvveti. Çünkü bunlar dönüyor ya. Şurada bir merkezkar kuvvetimiz olacak. Şeyimizi devam ettirelim. O zaman buradan R'yi çekersek R ne olur? MV kare. Bu arada burası R mi R kare mi? R'ymiş. Tamam. MV V'lerin birisi gidiyor bu arada şöyle. Şöyle gidiyor. Bu V artık bir şey olmuyor. MV bölü Q B oluyor.
Manyetik alan.
Tamam mı? Bunu buluyoruz. Şimdi açısal frekansı da hesaplayabiliriz omega'yı. Buradan omega ne eşittir?
B bölü
QB bölü M. Periyodumuz ne eşittir? T. Periyot.
M bölü
Açısal frekans. Frekansı diyelim. Tamam mı? Neymiş? 2 pi M bölü QB. Tamam, bunların hepsini yazdık mı? Şimdi bunları biz genel bilgi olarak verelim. Şimdi devam edelim. Bu arada bunun tersini çevirelim çünkü biraz şey oldu. Fena oldu. Siyahla devam edelim. Şimdi bir yüke etki eden Lorentz kuvveti nedir? Lorentz kuvveti. Lorentz kuvveti. F eşittir QE artı Q V çarpı B. Tamam mı? Tabi bunlar elektriksel şöyle.
Hepsi bir manyetik alan işiyor. Biz de biliyoruz ki hız V eşittir elektrik alan bölü manyetik alan. Evet, kulaklığım düştü, onu alabilir miyiz? Elektrik alan bölü manyetik alan. Kulaklık da bayağı hassasmış ya. Azat, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Tamam. Buradan devam ediyoruz. Şimdi deneye geldik. Şuradan biz dedik ki sapmada biz hızlandırıyoruz ya. Şurada hızlandırdığımızda elektronu onlara ne veriyoruz? Bir kinetik enerji veriyoruz. Buradaki bağıntımızı yazıyoruz.
1 bölü 2.
E, bu elektron yükü E eşittir nedir? 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulon. Tamam mı? Şu aslında A dediğimiz anot. Şöyle yazayım. Ve A dediğimiz budur arkadaşlar, tamam mı? Çünkü bu kinetik enerjiyi kazandırdığımız elektrona kinetik enerjiyi bununla kazandırıyoruz. O da nedir? Kinetik enerji 1 bölü 2 mv karedir, tamam mı? Şimdi bu bir formülümüz, tamam mı? Bunu biz devam edelim. Yerine yazarsak E bölü M oranımız ne oluyor o zaman? Şöyle 4, 9 ile 19 V'yi yerine yazıyoruz bu sefer. E V A. Şöyle E bölü M oranımız şuna eşit oluyor. 2V A, şu şapkalılar hız, diğeri tamam.
Voltaj.
Diğeri voltaj oluyor. O da ne olacak? B kare
Bölü R kare.
R kare. Şimdi V yerine bunu yazıyoruz. E bölü B yazıyoruz, tamam mı? Şuradan. E kare B kare geliyor. Bir de şurada bir tane daha bağıntı yazmıştık.
Bir de burada voltajımız var.
Voltajımız da var. Şurada birbirinin yerine yazdığımızda şurada neyimiz var?
Sadeleştirirken
Sadeleştirme olduğunda bu E bölü M oranını buluyoruz, tamam mı? Siz bu ara işlemi kendiniz yapın, tamam mı? Şuradan ara işlem var. Şimdi çok ona da girersek vaktimiz kalmaz. Şimdi biz biliyoruz ki Helmholtz bobininde burada Q yerine E yazmış bu arada. Q eşittir E arkadaşlar. Şuradan yükümüz.
elektron yükü
Peki buradaki manyetik alan nedir? Çünkü biz deneyle yaptığımız için manyetik alanımızı biz Helmholtz bobinlerinden sağlıyoruz.
kaç Tesla olduğuna bağlı.
Şuradaki Helmholtz bobinlerinden. Orada bizim sarım sayımız hepsi belli. Yazmıştık ama burada bulamıyoruz. Artık onu biz yerine yazacağız. B'miz kaç olacak? 32 pi N I, I, P değil mi? I, B. Kaynaktan gelen şey 5 kök 5 çarpı RB.
Akım. Bobinin yarıçapı.
Tamam mı?
Manyetik alan yarıçapı.
Weber bölü metrekare değil mi?
Evet hocam.
Maddedeki manyetik alan. Tabi burada biz sarım sayılarını biliyoruz. Helmholtz N dediğimiz sarım sayısı 320. Bu Helmholtz bobini için. Helmholtz bobini. Tamam mı? Helmholtz'un yarıçapı R'miz var. 0.068 metre.
Metre.
Tamam mı? Bunu yerine yazıyoruz. Sonra da hesapladığımızda bunları B eşittir. Şuradaki B'miz kaçmış?
4.231 çarpı 10 üzeri eksi 5.
Evet, 4.231 çarpı 10 üzeri eksi 3 IB.
Eksi 3'müş.
Yani bu bobinlere verdiğimiz akım oluyor, tamam mı? I akım zaten. Şu akım. N'de bu R'de yarıçap.
Yarıçap.
Yarıçapı da biliyoruz burada. Metre cinsinden. Zaten yerine yazdık. Tamam, bu şekilde biz şeyi hesaplayabiliyoruz. Tabi burada dedik ya parabolik olarak gidiyor.
O yarıçap ne olacak? Çizdiği dairenin yarıçapı.
Çizdiğimizin yarıçapı zaten belli burada.
O şey bobinin yarıçapıydı hocam.
Bobinin yarıçapı, çizdiğimiz dairenin yarıçapı, yani bu kayma miktarını da şurada. Şuradan y ekseni dersek şurası.
Bobin değil mi?
Şu kayma miktarını da bulabiliriz, tamam mı? Onu da şu formülden buluyoruz.
Hı?
Y eşittir 1 bölü 2 E bölü M
Kütle çarpı hız bölü
elektrik alan x kare bölü v kare.
manyetik alan. Yarıçap.
Q1 çarpı Q2 bölü
V'miz bu arada elektronların hızıdır.
MV bölü Q
Şöyle kulak yapalım.
Q2 eksi
Tamam, elektronların hızı şeklinde buluyoruz ve oradan
R çarpı B.
Elektriksel manyetik alan.
yerine yazıyoruz, tamam mı? Burada bir tane daha şey var aslında, onu hesaplıyor ama ona çok girmeyelim. Yani burada parabolik olduğunda burada şunların hepsi sabit. Şöyle, şöyle. Şunların hepsi sabit. Yani y eşittir ne olacak? Sabit çarpı x kare.
Parabolik.
Bu da nedir? Parabolün denklemidir. Yani bunda biz yönlerinin ne olduğunu biliyoruz. Parabol şeklinde şu şekilde kayıyor, tamam mı? Ya da aşağı doğru. Şurası artıysa böyle kayıyor. Aşağısı artıysa eksiyse ya da tersi. Tamam mı? Buradan bence burada bitirelim. Çünkü diğerine girersek şey yaparız. Bunları yerine yazdığımızda E bölü M oranı şuradan. Hatta ben yeşille yapayım. Yeşil renk iyidir her zaman. E bölü M oranı bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar.
Voltajı biliyoruz.